Bu tüm hakikati aslında en çıplak şekilde gösteren karelerden bir tanesi oldu. Zaten 7 Ekim'den bugüne baktığımızda diğer hocalarımız da altını çizdiler. İsrail'in gerçekleştirdiği soykırımın arkasındaki temel güç öğesi aslında Amerika Birleşik Devletleri. Hatırlarsınız 7 Ekim günü aslında İsrail ordusu Gazze'nin etrafında bozguna uğramıştı. Ciddi bir alan hakimiyeti kaybetmişti. Birçok askeri üssünü bölgede Filistin direnişine kaybetmişti. Yüzlerce askerinin öldürüldü, esir alındı. Panik havası İsrail'de aslında söz konusuydu ama Amerika bir anda devreye girdi. Hava köprüsü oluşturdu. Yüzlerce kargo uçağı mühimmatlar taşımaya başladı ve bölgeye iki tane görev gücü gönderdi. Yani görev gücü dediğimiz şey Amerikan donanmasının en büyük güç öğeleri. İçerisinde uçak gemilerinin de olduğu onlarca gemiden oluşan büyük askeri yapılar. Onları bölgeye göndererek İsrail'i yeniden kendine güven kazanmasını sağladı. Ve nihayetinde de ardından savaşı, İsrail'in gerçekleştirdiği soykırımın arkasındaki temel güç olarak desteğini bugüne kadar devam ettirdi. Evet, Biden yönetimi zaman zaman Netanyahu ile sorunlar yaşadı. Üslup ve tarz, hareket tarzı bağlamında farklı noktalarda durdukları anlar oldu. Ama temelde hem askeri açıdan hem siyasi hem de ekonomik açıdan İsrail'i desteklemekten asla vazgeçmediler. Bunun bir sebebi var. Hani değerler bazında ideolojik, sistemsel açıklanabilecek yönleri var. Ama aynı zamanda pratik bir yönü de var. Yani Nikki Haley'in de böyle bir pozisyon almasının arkasında bir gerekçe var. Amerika Birleşik Devletleri'nde muazzam bir Siyonist network ve güç var. Özellikle siyasi karar alma mekanizmalarının karar alma süreçlerinde doğrudan etkili olan bir mekanizmadan bahsediyoruz. Çünkü finans sektörünü büyük ölçekte ellerinde tutuyorlar. Medyada inanılmaz derecede güçlü ağları söz konusu. Yine işte eğitim sektöründen tutun da farklı savaş sanayine kadar birçok kritik alanda, stratejik sektörde hem Siyonistler hem de Yahudilerin çok ciddi bir etki alanı ve gücü var. Ve bu onlara Amerikalı özellikle senatoda hem de Temsilciler Meclisi'nde siyaset yapanların karar alma mekanizmalarını etkileme gücü veriyor. Yine bunun ötesinde medya, propaganda ağıyla seçimleri etkileme kapasiteleri var. Tüm bunlar bir araya geldiğinde Amerika'da işte Beyaz Saray'ı da, Kongre'yi de her iki kanadını çok ciddi anlamda etkileyip onları manipüle edebiliyorlar, yön verebiliyorlar. Bir uluslararası mesele Amerika'nın aleyhine dahi olsa, İsrail'in lehine ise eğer Amerika'yı bu anlamda karar almaya itebiliyorlar. Dolayısıyla böyle bir güçten, Siyonist ağdan bahsediyoruz. Bunlar tabii Avrupa'da da çeşitli bölgelerde kendilerini tezahür ettiren güçler. Fransa'nın karar alma mekanizmasında da yine Almanya'da da benzer maalesef görüntüler var. İşte bu bağlamda bu yüzden İsrail açıkça soykırım da yapsa kırmızı çizgi ihlal etmemiş oluyor. Çünkü bunun bedelli olacağının farkında Biden yönetimi.
O zaman bu kısmı şöyle bitirelim. Yani bu kısmı şöyle kapatmak istiyorum. Şimdi Sayın Hocamın, Hüseyin Hocam'ın ifade ettiği gibi dünyada ne var? Beyaz var, kendi tabirleriyle.
Evet.
Bir beyaz var tırnak içinde, bir de öteki var.
Bir de öteki var.
Bakın beyaz burada ne yapıyor? Bu çocuğu katleden bombanın üstüne imza atıyor.
İmza atabiliyor. Evet, maalesef.
Şimdi kanlar içindeki yavrusunu son kez kucağına almış bu anneyi bizim anlamamız mümkün değil. Kendi sınırlarımı da pozisyonumu da biraz daha zorlayarak, sınıra gelerek bu yorumları yapıyorum. Bu insanlar bizden gidip onlarla beraber savaşmamızı istemiyor. Onların acılarını anlamamızı ve yanlarında, ruhen yanlarında olmamızı istiyor. Yani oradaki vahşeti henüz ve hala anlamlandıramıyorum diyenlere bunu söylüyorum. Evet. Sosyal medyadan bir saniyede vereceğiniz bir mesaj, paylaşacağınız bir üzüntü ya da Allah onları kahretsin demeniz bile, o duygudaşlık, o empati bu insanlar için çok ama çok önemli. Başka bir şey istemiyorlar çünkü.
Ya Fatih bu etki de üretiyor. Yani şu anda malum tüm Batı dünyasını da tek işte beyaz adamın üstünlüğü üzerinden okumamak gerekiyor.
Bu birliktelik yani, manevi birliktelik değil mi?
Orada da bir küresel vicdan hareketi var. Tüm dünyayı aslında bu tezahür etmiş durumda. Burada da en temel sebep nedir biliyor musun? Konvansiyonel medyanın karşısında artık sosyal medya hakikati öğrenmek açısından çok önemli bir kanal haline geldi ve orada Siyonist sansür olmadığı için Amerika'daki ortalama gençler de, üniversite öğrencileri de artık gerçeğin farkında ve bu gerçeklikle onlar da artık İsrail'in karşısında pozisyon almaya başladılar. Yani orta ve uzun vadede küresel vicdanın, öfkenin temel hedefi artık İsrail olacak. Yani İsrail bugün belki kazanıyor olabilir, insanları katletmeye devam ediyor olabilir, Gazze'yi yerle bir ediyor olabilir ama bu küresel vicdan hareketinin tezahür ettirdiği gerçeklikle ve o küresel öfkeyle yüz yüze kalacak ve belki bir gün geldiğinde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki o güç öğeleri de İsrail'i koruyamayacak duruma gelecek.
Bu çok ama çok önemli. Yani burada bir bölgesellik, burada bir yerellik söz konusu değil. Burada insanlık, bakın bu çocuğun, bu kanlı, cansız bedenin üzerinde yapabileceğimiz tek bir yorum. Biz bu insanı, bu anneyi anlayamayız. Çünkü biz evladımızı kaybetmedik. Bu şekilde kaybedenimiz de yok. Ama bir gün eğer anlayamazsak ve yanlarında duramazsak bütün insanlık olarak, sadece ülke olarak değil. Yani dünyada ne kadar insan yaşıyorsa bu vahşeti kınamalı. İşte bu bombaların tek hedefi Filistin değil.
Fatih Çimen, ya bu aile, evet bu silahlar
Değil mi?
tabii ki.
Daha önceden olduğu gibi yani.
Bura bitince başka yere de hedef alacaklar.
Başka bir yer başlıyor. Özne değişiyor, yüklem aynı.
Yani bu kadın ve çocuğun hikayesi nedir biliyor musun? Yani bunlar daha önce Batı Şeria'dan 50-60 yıl önce belki dedeleri zorla sürüldü, bir kısmı katledildi ve Gazze'ye mülteci olarak geldiler. Ardından onlarca yıldır abluka altında bir açık hava hapishanesinde yaşıyorlardı. 7 Ekim'le birlikte savaş başlayınca kuzeyde hedef oldular, başka bir noktaya taşındılar, tekrar İsrail tarafından hedef alındılar, tekrar tekrar tekrar. En sonunda Refah'a sığınmışlardı. Düşünün yani 5. kez Refah'a gelen insanlar, sığınan insanlar.
Üstelik Refah'a sığınması gerektiklerini sözde İsrail devleti.
Güvenli bölge olarak sözde ilan edilen bir bölgeydi burası.
Burası dedi, sizde de eğer tırnak içinde onların ağzıyla söylüyorum, benim savaştığım, onların ağzıyla söylüyorum, bir kez daha altını çizeyim, benim savaştığım Hamas'a mensup değilseniz, eğer siz masumsanız lütfen gidin güvenli bölgelere dedi. Bu masumları 1,5 milyon her şeyden bir haber insanları haritalar yayınlayarak, onları manipüle ederek, algı yönetimiyle 1,5 milyon kişiyi küçücük yere sıkıştırdı.
Bunların haritalarını yayınladı, uçaklardan bukletler attı. Belli alanlara zorla yönlendirdi.
Tıpkı şeyde olduğu gibi, İkinci Dünya Savaşı'nda Auschwitz kampında olduğu gibi o insanları oraya sıkıştırdı. Sonra da kaldıkları derme çatma çadırları bombalarla vurup yakıyor. Yani bu işin özeti bu.
Tabii sadece havadan da bombalamıyor.
Biz de bunu konuşuyoruz şu an.
Şu anda doğudan batıya doğru, denize doğru süpürmeye yönelik Refah'ta İsrail ordusu ilerlemeye başladı. Tabii muazzam bir direniş de var. Bunun da altını çizmek gerekir. Hamas'a bağlı İzzettin El-Kassam Tugayları ve diğer direniş örgütleri şu anda muazzam bir meskun mahal çatışması içerisindeler.
Tabii ki.
Kısıtlı imkanlarla abluk altında olmalarına rağmen İsrail ordusunun özellikle son bir ayda çok ağır kayıplar da verdirdiler. Biraz işte İsrail'in son dönemdeki bir vahşiliğin artmasında intikam duyguları da söz konusu.
Peki.
Kassam'a karşı askeri kayıp verince sivilleri öldürmeye artarak devam etti.
Hocam çok